Merhaba arkadaşlar. Bu Adam Manyak Skyblock Bölüm 2'yi çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi değiştirdik. Değiştirmemizin sebebi düşürmüştüm kum yerine. O yüzden sıfırdan tekrar başlayalım dedim. Sıfırdan başlayıp tekrar yaptık. Bu sefer düşürmedim. Çünkü kum bu bölümde bana lazım olacak. Şunları bir alalım. Şimdi ya daha çok tarıma şey yapacağız. Yiyecek lazım. Bayağı bir yiyecek lazım.
Efendim canım. Berkaylardayım. Biliyorum kanka. Biliyorum gelecek.
Şöyle.
Kanka çağırmadınız çünkü. Niye çağırmanın yere gideyim ki?
Evet. Gördüğünüz gibi.
Kanka mukadderat ne diyeyim?
Şunları da ektik.
Ben gelemem kanka, geçti galiba. Kutayla Minecraft videosu çekiyoruz.
Kendime bir kazma yapayım ilk önce. Asıl soru şimdi ne yapacağız?
O da başka bir yer.
Ada, başka bir ada var mı?
Var. 4 tane ada var abi.
Emin misin?
İyi.
Ben hiç hatırlamıyorum. Bunun arkasında bir tane daha mı var?
Var. Mesela en son şuradan gittik, bir de şuradan gideceğim Kutay.
Nereden?
Başka bir bak kuzey, doğu, güney, batı diye düşün.
Tamam. Güneş.
4 yön var. Birine gittik değil mi?
Tamam.
Şimdi diğer yöne. Onun tam zıddına.
Benim bildiğim bir tane ada var. Dünyaya ulaşacağız en son zaten.
En son kendi dünyamızı oluşturacağız işte.
Hayır, kendi dünyaya ulaştıracaksın. Böyle bir yere gide gide dünyayı da buluyorsun. Full 64'lük yapacaksın. Ben şimdi bir yerden çıksam bulabilir miyim ki?
Sanırım denedin abi.
İşte
Arkadaki toprakları aldın mı?
hangi topraklar?
Taşlar.
Aldım aldım, hepsini aldım. Buraya akıyor zaten gelenler de. Alanı büyütelim istersen.
Hı hı.
3'e çekebiliriz. Ben buradan şöyle yardırayım bakalım. Ama gözüken hiçbir şey yok ya abi.
Abi yakınlaştıkça gözükecek.
Yakınlaştıkça gözükecek olur mu? Ayarlardan ve video ayarlarına giren. Gerçekçi. Görüş mesafesini 16'ya çekelim. Evet. Hani oğlum görüş mesafesini 16'ya çektim, yine bir kim yok. Diyeceğim de görüş mesafesi 16'ya çekecek. Buradan şey bile zor gözüküyor.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Gel şunu şuradan başlayalım.
Evet.
Sen kaz, ben geliyorum.
Ben kazayım mı?
Aynen.
Tamam. Yarısı... Aa, benim yaptıklarımın yarısı lava düşüyor. Ya, kıçımı bir sağlam alayım da. Çok korkuyorum.
Bir şey tabii.
Düşerim diye. Alanı büyütüp kıçımı sağlam alma.
Adayı gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Hop. Çok riskli atladım şu an. Hani oğlum ben hiçbir şey görmüyorum.
Parlaklığı görmüyor musun oradaki?
Nerede ki?
Oradaki parlaklığı görmüyor musun sen?
Abi yok parlaklık falan ya.
Gözünde var kanka.
Abi Kürt müsün la? Aylo.
Mal mısın? Güneşle ay aynı anda mı oluyor?
Gidiyorum al. Bak 17 basamak daha gittim ileriye. Ya oğlum.
Sen Umut'a gidiyor musun?
Ha. Ha başlamadım. Hani oğlum ya hiçbir şey yok ya.
Yok mu? Ne yapacağız? Bir anda mı?
Milleti kandırıyorsunuz. Bir ada var.
O zaman topla la taşları gelirken.
<laughs> Yok da bu taşlarla dünyaya gideriz. Ben geçen bir şey yaptım.
O zaman burayı genişletelim, oradan kaz.
Abi genişleteceksin de. Nasıl yaşayacağız bir süre sonra? Ben balık yaptığımı bile hatırlıyorum be bu bölümde. Ne yapıyorsun lan sen denişik?
Genişlik senin yüzünden düştü.
Hani benim yüzümden. Sikko sikko gidip şey yapma. Ben sana kapatam dedim oranı.
Taş yapıyorduk, şimdi yapmıyorsun. Kapatabilirsin. Aha kanka kanka.
Ey yavrum. Siktir git.
Düştü.
Tamam şunlarla kapatırım ben orayı şimdi. Tamam. Gidip aslında savaşmak var biliyor musun?
Hadi gel savaşalım.
Yok lan mal.
Mal mısın, görmüyor musun? Orada şey var, patlayan şey.
Sikerlerle bizi. İskelet almak var aslında. Götümüze mi sokacağız biz? Kaktüsü geldin diktin.
Sus kanka. Kanka bunun ucunda da bir şey var.
Bir sikim yok onun ucunda ya.
Aa zombi.
Orayı da mı kapatam?
Kapat, kapatma, kapat, elinde bir şey var onun. Gelsin kesin kanka.
Ok işte elinde ok var, ne olacak başka ya?
Ben ok atamıyorum. O nasıl ok? Bana bir kazma yap ya.
Kazma bitti mi? Ha düştün ne?
Üstündeki şey malzemeleri şeye bırak. Sandığa bırak ki düştüğümüzde, öldüğümüzde. Anam zombilere bak. Hayatım düş. Geber sen lanet olası pislik. Sen de geber. Vallahi geleni geçeni gebertiyorum ha. Gelmeyin amınıza koruma. Bir dakika. Şimdi ben ne yapacağım? Alanı iyice bir genişletelim. Abi toprağımız bile yok ki bizim toprağımız. Kapıya dayandı orospu çocuklar. Ne var ne? Ne? Ananı sikeyim vurdu. Anam vuruyor. Aa, okmuş la o.
Ne sandın?
Aman çaktım. Aha öldüm. Yemin ediyorum beynimden ok gideyim. Aha orospu burada la. Dikkat et la, okçu burada.
Çık ölme çık.
Abi çık, ben bunu keserim. Çekil. Çekil bir çık. Geriye atla.
Al öldürdüm ha.
Öleceksin.
Vallahi geliyor.
Anan. Kemiği bize lazım onun. Amına bile korum, çekil. Tamam şimdi gelmiyorlar, kaç.
Taş yapalım taş.
Taş yap taş. Dur ben şeyleri büyüteceğim.
Seni iyileştiriyor mu lan?
Aynen şey büyüdü. Karpuz büyüdü. Aç kalmayacağız. İstersen burayı daha fazla genişletip şey yapabiliriz. Abi ben su bulmamız lazım bizim. Sınırsız su yapmamız lazım da suyumuz yok.
Aynı anda şey yapması çok saçma değil mi yakışıklı?
Tamam işte diyorum ya işte büyütelim diye. Neyse bu bölümü de burada bitirsek mi ki? Baksana.
Aynen kapat internet ne yapacağım?
Ananı Aha yolu kırdık. Yolu kırdı. Tamam. Neyse. Evet. İzin la oğlum kapatma la yolu. La oğlum. Geri gel, geri gel, geri gel.
Dur.
Gel artık gel. Gel la denişik. Geleceksin mi şuraya?
Dur kardeşim.
Evet. Bu bölümü de burada bitirelim. Skyblock ikinci bölümü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aa!
Ne oldu?
Karpuzu galiba az önce ağzına sıçtım karpuzun.
Orospu. Acıktım ya.
Elimizde sadece ne kaldı?
Çay burada da açayım, orada da açayım ben ya.
Neyse kapatalım. Evet. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.